Hayır var. Tamam, şimdi oldu.
Ben oranın başkanı.
Uzak dur ya, Allah'ın ya, uzak dur ya.
Yönetim güzel.
Olsun başkanım.
Yanımda da çorca var.
Yakışıklı o şey olmasın artık. Biraz da şöyle düzgün dursun.
Şimdi Gelecek Partisi.
Vallahi haklı. Yine o şeydi, ne yazar bilmiyorum nasıl. Uysaldır öyle çok geçimsiz değil.
Yok, çok şey ama
Eli boş adam ne yapacak onlar? Onları orada genç kollar da belirsin.
Ben genç olarak başladım. 1,5 yıldır oradayım.
Hayır, bir buçuk işimiz yaptı. Nasipse sönmesin.
İnşallah.
28 Mayıs'tan sonra zaten bitiş.
Öyle yani.
Onlar pek bir şey olunca zaten biraz etkili olmuyor.
Organizasyonlardan formları topluyoruz. Devamlı iniyor akar. Öğrenci formları biliyorsun abi işte sen.
2010-2014 dönemi.
Evet.
Genç olan.
Sıra Mustafa'da artık yani. O şeyde ne zaman ben bir düğünde bir yerde gördüm geçen ama. İnşallah. Ben hiç çıkartma abi inşallah. Tamam. Tekrar hoş geldiniz yuvanıza. Kardeşim hoş geldiniz.
Soy ismi
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Tabii şöyle verin size. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Şöyle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Evet, bugün AK Parti ailemize Afyonkarahisar'ın çok kıymetli başkanı ve AK Parti'mizde hizmet etmiş Ali Özçelik başkanımız ve birbirinden kıymetli 7 teşkilat mensubu AK Parti'mize geldiler. Yani yuvaya geri döndüler. Ben Gelecek Partisi'nden daha önce görev yapmış olan tüm teşkilat mensuplarımıza partimize geldiklerinden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımızı 28 Mayıs'ta Türkiye Yüzyılı Vizyonu yalnız bırakmadıklarından dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve AK Parti ailemize de inşallah katılımlar devam edecek ve Türkiye Yüzyılı Vizyonu Afyonkarahisar'da çok büyük bir destekle inşallah tüm dünyaya yayılacak diyorum. Sağ olun.
Artık yuvamıza döndük. Teşkilatımıza tekrardan geri döndük. Arkadaşlarımızla beraber. Artık küskünlükleri, kırgınlıkları, dargınlıkları bir kenara bırakmanın vakti olduğunu düşünüyoruz. Hep beraber ailecek buradayız. İnşallah Türkiye 100 yıl için biz elimizden geleni fazlasıyla yapacağız inşallah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun.